Değerli arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye geneli denemelerden, birden çok kaynaktan ve çıkmış sorulardan derleyip topladığım bu notlarımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Özellikle dershaneye gitme imkanı olmayan arkadaşlarım için güzel bir çalışma olacak. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve çevrenizdeki arkadaşlarınız ile paylaşmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz konumuza başlayalım. Bugünkü konumuz 20. yüzyılda Osmanlı Devleti İnkılap Tarihi. Trablusgarp Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Balkan Savaşı'ndan ve 1. Dünya Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Bundan önceki konular oynatma listesinde ve videolarım kısmında var. Bunun için kanalıma göz atmayı lütfen unutmayın diyorum ve başlıyorum. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı ilk olay 31 Mart olayıdır. Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaş ise Trablusgarp Savaşı'dır. Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı İtalya ile Osmanlı arasında yapılan bir savaştır. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam. Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyet ise Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'dir. Mustafa Kemal'in ün kazandığı savaş Çanakkale Savaşı'dır. Uşi Antlaşması, Lozan Antlaşması ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi İsviçre'de imzalanmıştır. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'ndan sonra binbaşı rütbesine yükselmiştir. Dünya savaş tarihinde ilk kez uçak Trablusgarp Savaşı'nda kullanılmıştır. Bu maddemiz çok önemli, mutlaka karşılaşacaksınız sorularda. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da ilk kaybettiği toprak Cezayir'dir ve Cezayir Fransa'da bulunuyor. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da son kaybettiği toprak ise Trablusgarp'tır. Trablusgarp'ı da kaybettikten sonra Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da herhangi bir toprağı bulunmuyor arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmamız Londra Antlaşması'dır. İkinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmamız ise Bükreş Antlaşması'dır. Türkiye'deki 1912 seçimlerine sopalı seçim denilmektedir. Birinci Balkan Savaşı'nı Karadağ başlatmıştır. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesi Arnavutluk'tur. Birinci Balkan Savaşı sırasında Şükrü Paşa ve Kazım Karabekir Bulgar ordusuna esir düşmüştür. Mustafa Kemal 1. Balkan Savaşı'na katılmamış, 2. Balkan Savaşı'na katılmış. Buradaki görevi ise Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı görevidir. İkinci Balkan Savaşı'nda Enver Paşa Bulgaristan'da Doğu Trakya'yı geri almıştır. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'nda olan ülke Romanya'dır. Bu da yine çok önemli. Lütfen unutmayalım.
Edirne Fatihi Enver Paşa, Edirne Müdafisi Şükrü Paşa, Hürriyet Kahramanı Enver Paşa'dır ve Hamidiye Kahramanı Rauf Orbay'dır. Bunları da yine bilelim, sorularda karşılaşacağız. Birinci Balkan Savaşı'nda kaybedilen yerler Badem Selanik diye kodlayabiliriz arkadaşlar. B yani Batı Trakya, Arnavutluk, Doğu Trakya, Ege Adaları, Makedonya ve Selanik. Bunlar Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz topraklardır. Daha sonra Doğu Trakya tekrar geri alınıyor. Bunu da bilelim. Trablusgarp, Balkan Savaşları ve 1. Dünya Savaşı 5. Mehmet Reşat döneminde gerçekleşmiştir bu savaşlar. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'a M. Şerif adıyla savaş muhabiri olarak katıldığı gazete Tanin gazetesidir. Osmanlı'yı 1. Dünya Savaşı'na Enver Paşa sokmuştur. 1. Dünya Savaşı'ndan sonra en çok işgal altında kalan ilimiz İstanbul'dur. 1. Dünya Savaşı'nda hükümet Said Halim Paşa, padişah ise Mehmet Reşat'tır. 5. Mehmet Reşat. Mustafa Kemal sırasıyla Çanakkale, Kafkas ve Suriye-Filistin cephelerinde savaşmıştır. Kafkas cephesine atanan Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i geri alarak Altın Kılıç madalyasına layık görülmüştür. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda albay rütbesini almıştır. Çanakkale cephesi tahta çıkan kapı olarak bilinir. Çanakkale cephesi kazanılan tek cephe ve kapanan ilk cephedir. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'na dair sözleri: "Hamdolsun İstanbul'u kurtardık. Anafartalarda bir Darülfünun gömdük. Ben size taarruz değil, ölmeyi emrediyorum." Osmanlı Devleti Irak cephesinde Selman-ı Pak ve Kutul Amare'de İngilizleri yenilgiye uğratmıştır. Fahrettin Paşa Hicaz-Yemen cephesinde aldığı ünvanlar, Fahrettin Paşa'nın Hicaz-Yemen cephesinde aldığı ünvanlar Medine Müdafiye, Çöl Kahramanı ve Türk Kaplanı. Eğer bu ünvanlardan birini sorarsa Fahrettin Paşa'ya ait bir ünvan olduğunu bilelim arkadaşlar. Gizli anlaşmaları Rusya Sarı Kitap ile duyurmuştur. Wilson ilkelerine dayanarak sadece Polonya Devleti kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kez tank, kimyasal silah ve denizaltı kullanılmıştır. Tankın, kimyasal silahın ve denizaltının kullanıldığı savaş Birinci Dünya Savaşı'dır arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması sırasında Padişah Vahdettin, Hükümet Ahmet İzzet Paşa, imzalama Osmanlı adına Rauf Orbay imzalamıştır. İtilaf Devletleri adına ise İngiliz Carter imzalamıştır.
Yunanistan Limni Adası'nın Agamemnon Hırlası'nda imzalanmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması. İlk işgal edilen Osmanlı toprağı Musul'dur ve Musul'u İngiltere işgal etmiştir. Anadolu'da ilk işgal edilen Osmanlı toprağı ise Hatay Dört Yol'dur ve Fransa tarafından işgal edilmiştir. Meclis kararıyla tahttan indirilen ilk kişi 2. Abdülhamit. Meclis kararıyla tahttan indirilen ikinci kişi ise Vahdettin yani 6. Mehmet'tir. Yunanlılara ilk kurşunu Hukuku Beşer gazetesinin başyazarı Hasan Tahsin atmıştır. Hasan Tahsin'in diğer adı, gerçek adı Osman Nevres'tir. İzmir'in işgalinde yaşasın Venizelos demediği için öldürülen Albay Süleyman Fethi Bey'dir. İlk kez uluslararası bir belge Türk milli mücadelesinin haklılığını ortaya koymuştur. Bu belge Amiral Bristow raporudur. Osmanlı Devleti'nin toprak kazandığı tek cephe Kafkas cephesidir. Turancılık fikrinin başarısız olduğu cephe Kafkas cephesidir. Ümmetçiliğin bittiği cephe Kanal cephesidir. İngilizler. Osmanlı Devleti'nin kazandığı tek cephe Çanakkale cephesidir. Seyit Onbaşı'nın top mermisi ile batırdığı geminin adı Ocean. Birinci Dünya Savaşı'nda en karlı çıkan devletler İngiltere, Japonya ve Fransa'dır. Birinci Dünya Savaşı'ndan en zararlı çıkan devlet ise Almanya olmuştur. İtilaf devletleri arasında ilk anlaşmazlık Paris Barış Konferansı'nda ortaya çıkmıştır. Suriye-Filistin sınırlarının çizilmesi amacıyla King Kran Komisyonu oluşturulmuştur. Doğu Karadeniz'de bir Pontus Rum devleti kurulması amacıyla Hrisantos raporu sunulmuştur. Bu raporda Karadeniz'de Rumların daha çoğunlukta olduğunu kanıtlama çabası vardır. Kuvayi Milliye kelimesini kullanan ilk kişi Doktor Esat Işık'tır. Milli Kongre Cemiyeti'ni kuran kişidir. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nde Lepais, Hadisat, Albayrak gazeteleri çıkarılmıştır. Hürriyet İtilaf Fırkası, Alemdar, Peyami Sabah gazetelerini çıkarmıştır ve en zararlı olanlardır. Alemdar ve Peyami Sabah gazetelerinin zararlı gazeteler olduğunu da bilelim. Yunanlıların işgalini haksız olduğunu belirten ilk uluslararası rapor Amiral Bristow raporudur. Amiral Bristow raporu önemli sorularda mutlaka karşılaşacağız. Yunanların işgalinin haksız olduğunu belirten uluslararası bir rapordur. Doğuda Türk nüfusunun fazla olduğunu belirten rapor ise General Harbord raporudur.
Doğu'da Ermenilerin devlet kurmak istemesini engelleyen bir rapordur. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizden ricam lütfen kanalıma abone olmayı ve çevrenizdeki insanlarla da paylaşmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. Tarih dersini bitirdikten sonra coğrafya dersini de inşallah geçmeyi düşünüyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.